Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli Demet Özdemir'in çekildiği Adım Farah dizisinin setinden olan yeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Adım Farah dizisinin yeni bölüm setinden olan görüntüleri görmek istiyorsanız da kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.